Rabbimize olan aşkımızı isbat edebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor?
Aşkı elde etmek için ne yapmak gerekir? Aşk Allah'ın tecellisidir. Aşk Allah'ın zati tecellisidir. Bir esma tecellisi vardır. İsimlerinin tecellisi, güzelliğin tecellisi vardır. Ama bunun özünde, hakikatinde aşk vardır. Onun için aşk zati tecellidir. Zati tecellinin olabilmesi için önce isimlerinin tecellisi olması gerekir. O isimler nasıl tecelli ediyor? Biz o isimlerle varlığa, mahlukata, kendimize muamele ettiğimizde o isimler Allah'tan bize tecelli ediyor. Evet, herkese mutlaka yaptığının karşılığı vardır buyurdu. Onun karşılığında bir güzellik vardır. Bir de Allah kendinden ihsan eder dedi. Allah yaptığımıza karşılık en az bire on verir. Bire on, bire yedi yüz, bir de hesapsız verir. Bir de kendinden verir. Bir de misal veriyor diyor orada. İman edip salih amel işleyenler için. Evet, bir taneyi Allah örnek veriyor. Bir tane toprağa düştüğünde evet, yedi başak veren bir tane, her başakta yüz tane, bire yedi yüz. Sonra o bire yedi yüz veren o taneyi bir daha ektiğimizi farz edin. O çıkanı bir daha ektiğimizi farz edin. Artık o hesaba gelmiyor. Allah sizin için arttırır deyince bunu böyle anlamak gerekiyor. Evet, önce Allah'ın isimleriyle isimlenmek gerekir. Sonra o isimlerle evet ne yapmamız gerekir? İnsana, varlığa, mahlukata muamele etmemiz gerekir ki o aşk tecelli etsin. O zati tecelli o isimleriyle beraber tecelli etsin. Evet, o aşk, muhabbet, ispat ister. İspatı olmamış bir aşk, bir muhabbet sahtedir. Dolayısıyla iman da sahtedir. Ama eğer ispatlıyorsak, bunun için fedakarlık yapıyorsak, malımızla, canımızla, her şeyimizle cehd edip çaba gayret sarf ediyorsak, evet, neyi istiyoruz? Rabbimizi, Rabbimizin sevgisini, aşkı, muhabbeti, zati tecelliyi, Allah'ın zatıyla, sıfatıyla tecellisini istiyoruz. Evet, bunun karşılığında, o muamele karşılığında e, kazanıyoruz.
Allah sonra bize öğretir. Nasıl kazanacağımızı öğretir. Evet, Allah kendini sevdiklerine tanıtır. Sonra o kendini bize tanıttıkça zaten iş bitiyor. Söz bitiyor. İş o hakiki aşka geldiğinde söz biter. Sözün bittiği yerdir orası. Dilin kilitlendiği yerdir. Onun için o aşk anlatılmaz. Sözün bittiği yer olduğu için. O sadece yaşanır. Ama yürürken mutlaka böyle kenarından, köşesinden tattığımız için onu da anlamaya başlarız. Allah hepimize o aşkı, o zati tecelliyi tatmayı, yaşamayı nasip etsin inşallah. İnşallah hep beraber çabamızı, gayretimizi sarf edip onu kazanacağız. Çünkü yaratılışın gayesi bu. Yaratılışın gayesi imandır. Allah'ı sevmektir. Allah kulunun kendisini sevmesini sever. Allah seviyor, sevmeyi seviyor, sevilmeyi seviyor. Bunun dışında bir şeylerle meşgul olmak doğru değildir. Gerisi hepsi bunun içindir. Hepsi araç. Ama aşk, aşıklık, iman, abdiyet amaçtır. Amacı unutmadan araçları kullanmak gerekir. Kullanırken bunun karşılığında kazanmamız gerekenin iman olduğunu, abdiyet olduğunu, aşk olduğunu, Allah'ın zatıyla, sıfatıyla tecellisi olduğunu, Allah'a yakınlık olduğunu, Allah'ın sevgisi olduğunu, dostluğu olduğunu, cemali olduğunu unutmamak gerekir. Yoksa başka tarafa dönmüş oluruz. Amacı, aracı, aracı amacın yerine koymuş oluruz. Hiçbir şey de kazanamayız. O bize hiçbir şey kazandırmaz. Allah'ın ilk emri okudur. Oku, anla. Önce anla dedi. Okumalısın. Okumadan anlaşılmaz.